Funda? Senin ne işin var kızım burada?
Öyle bir uğrayayım dedim. Hayır şu telefonu da açtır artık. Vallahi merak ediyorum ulaşamayınca.
İçeri gel, kapıda kaldın.
Oha, hiç mi temizlemiyorsun sen burayı ya? Arada bir camı falan aç da hava girsin bari.
Ya kızım ben sana dedim ya kötüye bir şey olmaz diye. Sen ne yapacaksın?
Eline ne oldu? Sıyrık içinde yine. Yaran beren de hiç eksik olmuyor ha.
Ya yok bir şey kızım işte geçen gün olan şey ya. Aynısı.
Çocukken de böyle miydin sen? Hı? Vallahi annenin yerinde olsam seni öyle bir pataklardım ki.
Benim annem bir fiske bile vurmadı bana.
Yani bence hala geç kalmış sayılmaz. Ya baksana şu haline, şunu bir gör.
Çok geç. Annemi dün toprağa verdik.
Ben bilmiyordum. Bana konuştum da. Çok üzgünüm. Gerçekten. Başı sağ olsun.
Sağ ol. Ne bu gördüğün yara bere falan hiçbir şey değil onun yanında.
Yani durumu çok ağır mıydı? Hani bekliyor muydunuz?
Onun ölümünü bekleyen bir kişi vardı sadece. O da kendisiydi. Benim annem ömrü boyunca ölmek için gün saydı. <clears throat> Neyse, ben çok uykusuzum, yatacağım içeride biraz. Sen de kapıyı çeker çıkarsın.
İyi ki doğdun anne.
Ana! Ne oluyor böyle? Nereden çıktı bu?
Bugün senin doğum günün.
Pastayı ben seçtim en büyüğünden.
Parayı nereden buldunuz?
Şişeleri sattım.
Ne yaptınız annem siz?
Hadi üfle, mum bitecek.
Ben üfleyeyim mi? Hayır, annemin doğum günü. Ama ilk önce dilek tut.
Ne dileyim ki?
En çok ne istiyorsan onu dile.
Mutlu olun. Siz çok mutlu olun.
Bak bir daha doğum günün olmayacak artık. Bitti saydığın günler.